Merhabalar, ismim Filiz Kırkayak. Ankara Büyükşehir Belediyesi Anket A.Ş şirketine bağlı işçi temsilcisiyim. Sosyal hizmet mezunuyum. İdari büro personeli olarak görev yapmaktayım. Yaklaşık 4 yıl önce işe başladım. Sendika temsilciliğini de 3 yıla yakındır sürdürüyorum baş temsilci olarak. Bir iş yeri temsilcisi olarak bana kattığı çok şey var. Ve 3. yılındayım. Eğitimlerini hiç kaçırmadım ve her katıldığım eğitimde eksik olan birçok şey tamamlanıyor benim açımdan. Çünkü personellerimize, işçi arkadaşlarımıza bizler temsilciler ve baş temsilciler olarak doğruları anlatmak zorundayız. Her seferinde bizim de anlıyoruz ki yanlış bildiğimiz şeyler olabiliyor. Eksik olan ya da öyle diyeyim. Ben çok yararlı buluyorum bunu. Daha bir güvenle buradan ayrılıyorum her seferinde. Aldığım notlar benim için çok kıymetli. Bunun devamını olacağını biliyorum. Zaten şubelerimizde de ara ara bu tür eğitimler oluyor. Bunları da hiç kaçırmıyorum. Aslında temsilci arkadaşlarımın da bunları hiç kaçırmaması gerekiyor. Bunlar bizim için çok önemli. Çünkü biz işçi arkadaşlarımızın karşısına girdiğimiz zaman bilerek girmeliyiz. Çok farklı sorularla karşılaşabiliyoruz. İş kanunu ayrı, iletişim konusu bizler için çok çok önemli. Bizim belki de en büyük eksikliğimiz iletişim. Bu çok kapsamlı bir durum. Aslında çok zor değil, çok zor değil. Ama bunun birazcık daha belki geliştirilmesi gerekiyor. Bu eğitimlerde iletişim konusunun daha geliştirilmesi gerekiyor. En büyük katkı bu olacaktır diye düşünüyorum. Çünkü bizim de zaman zaman yanlışlarımız olabiliyor ya da işte bu duygu durum bozukluklarımız. Çünkü çok zorluklar çekiyoruz tabii ki. Özellikle kadın olduğumuz için kabullenilememe, daha yeni yeni aslında bizleri kabul etme olaylarını yaşadık. Onun için de dediğim gibi bu birazcık daha geliştirilebilir. Çok daha fazla katkısı olacağını düşünüyorum ben. Ben 2021 yılında Büyükşehir Belediyesi'nde işe başladım. Mart ayında. Benim bağlı bulunduğum şirket sendikası yoktu. Böyle bir durum söz konusuydu. Mart ayında ben göreve başladım. Nisan ayında bir örgütlenme süreci başladı. Ve o kadar çok çabuk oldu ki bu. Yaklaşık 3 yıldır. İşte Aralık ayında 3. yılımız bitecek bizim. Zorlu bir süreçti.
Büyükşehir Belediyesi yönetim değişikliği olmuş. Personel evet sendikayı biliyor. Bir sendika var ama bir öncülük edecek kimse yok. İşte birkaç erkek arkadaş farklı sendikalarla görüşmeler yapmış. Ama hep yarıda kalmış. Çünkü işçi güven oluşamamış. Hep bir korku çünkü bir önceki yönetimin baskısı, işte sendikaya bakış açısı. Bunlar çok etkili tabii ki. Olumsuz etkiler bunlar tabii ki. Öylelikle ben de bu yola girdim. Bir insanın haklarını bilmesi zaten çok ciddi bir özgüven. Gerçekten öyle. Büyükşehir Belediyesi'nde dediğim gibi personel arkadaşlarımın çoğu haklarını bilmiyor. Gerçekten bilmiyor. Ben de sendikayı bilmeyerek başladım bu işe. Ama öğrenerek, yani haklarımı bildikçe bunlar da mı varmış dedim. Çünkü kamuda ilk kez çalıştım ben. Hep kendi işimde çalıştım. Bilmiyordum. Sendikalı olmak gerçekten bir ayrıcalık. Kadın dergisini zaten WhatsApp grubumuzdan ben her ay düzenli olarak çıktığında PDF'ini atıyorum, linklerini atıyorum. O dergide sizin katkınız da çok büyük. Ben çok zevkle okuyorum. Özellikle kadın arkadaşlarım bunu okuması için de yönlendirme yapıyorum. Ne kadarını okuyorlar bilemiyorum tabii ki, onu bilemiyoruz ama oradaki linklerin hepsini paylaşıyorum gruplarda. Sendikayı özellikle kadınlarımız çok yabancı, çok farklı tanıyorlar. Hak olarak görmüyorlar zaten. Gerçekten görmüyorlar. Siyasi olarak düşünülüyor. Çok da yanlış tanınıyor. Bu anlamda en önemli şey güven. O güven köprüsünü oluşturduğunuz zaman aşılmayacak bir şey yok diye düşünüyorum ki biz öyle örgütlendik. Hiç tanımıyordum ben. Belediyede yeni girmişim ve personel hiçbirini bilmiyorum. Sendikayla görüştüm. Ben ikna oldum ve bir ses kaydıyla ben WhatsApp grubundan onu paylaştım ve biz yaklaşık 5 saat gibi bir süre içinde gece yetki sayısına ulaştık ve evet böyle bir şeyi başardık. O ama güvenden geçiyor. Dediğim gibi her şey güven, iletişim ve güven.